Zordur yeni başlangıçlar. Yeniden güvenmek hayatın dönekliğine. Acılar, acılar, acılar istila ederken saçımın tellerini, talan ederken yüreğimi, açamadım ki bir nefeslik olsun temiz hava alabilmek için pencereyi, ki yeniden başlamak için görmek lazımdı sabahın seherini. Gece bekçileri görürdü eskiden tan yerinin ağardığını. Güneşin yeniden aydınlatan ilk ışıklarını. Geceyi beklesem mi? Sonra gelir mi ardından sabah? Geceyi yaşamalı önce. Evet, geceyi yaşamalı önce bu yürek. Yaşamalı hüznü, acıyı, kederi. Matemin acıtan ellerini tutmalı, tokalaşmalı. Vedalaşmadan önce matem bile acımalı bana. Matem bile acımalı. Yumuşamalı göz bebeklerimi görünce. Madem olabilmeli. Madem her dem seninleyse hayat. Evet, her dem seninleyse hayat. Ha sonra ya da ya da şimdi ne fark eder? Yeniden, yeniden aşık olayım desem bir alan bulunur mu satılık düşlerimi?